Hepinize merhaba, ben Derya. Gördüğünüz gibi bu kanalımdaki ilk videom. Bugün size kanalımın nasıl olduğunu ve nasıl içerikler çekeceğimi anlatacağım. Kısacası minik bir tanıtım videosu olarak düşünebilirsiniz. Ben Derya. Bu kanalı arkadaşımla açmak istedik. Yani onun da kendine özel bir kanalı var. Benim de kendime özel bir kanalım var. Onun kanalı Elboyum X'te. Kendi kullanıcı adlarımızı yazarak yaptık bu kanalı. Ve bu kanalda biz kreatör olmayı planlıyoruz. Bu şekilde hedeflerimiz var. Siz de bize çok yardımcı olursanız çok mutlu oluruz. Size şöyle şuradan şeyimi vereyim. Kodumu. Derya 68825. Buradan beni arkadaşlar ekleyebilirsiniz. Bunu kısa bir tanıtım videosu olarak şimdi size özetleyeceğim. Bu kanalda bir sürü, birkaç tane değil, bir sürü içerikler olacak. 5000 aboneye ulaşıp 10.000 miydi, 100.000 miydi, 10.000 sanırım. 10.000 izlenmeye ulaşıp kreatör olmayı düşünüyoruz. Bunun için büyük hedeflerimiz var gerçekten. Lütfen siz de bize destek olmalısınız. Şöyle söyleyebilirim. Benim kanalımda kullanacağım avatar bu. Şöyle detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Saçlarım kızıl olacak. Şöyle tatlı kulaklığım ve tacım var. Şöyle çok güzel bir yüzüm var. Eteklerim, tişörtüm, eldivenlerim ve ayakkabılarım. Çoğunlukla kullanacağım kıyafet bu olacak ama tabii ki güncellemelerde gelen çok güzel kıyafetler oluyor. Onları da kullanmak istiyorum. Çok güzel oluyorlar gerçekten. Ama saçım ve yüzümü büyük ihtimalle hiç değiştirmem. Değiştirirsem bile saçımı aynı renge boyatırım gibi düşünüyorum. Size şimdi 3 tane kanal petim var. O 3 tane kanal petimi göstereyim hemen. Hatta ben size bütün petlerimi bir kere göstereyim. Takas yapmak isteyenlere açayım. Takas yapabiliriz. Şöyle bir göstermek istiyorum yavaş yavaş. Aynı zamanda Gotik Kedi çok seviyorum. Gotik Kedi ve bakımlı köpek. Gerçekten çok seviyorum. Zaten Tilki Kedi de çok seviyorum. Sanırım en sevdiğim petler bunlar. Gotik Kedi, bakımlı köpek, bakımlı köpek konuşamadım. Ve Tilki Kedi. Bu petler zaten benim kanal petlerim. Hemen şöyle göstermek istiyorum yine de. Şu bakımlı köpeğim, hepsini kendime göre ay konuşamıyorum. Kişileştirdim, heyecanlandım. Kişileştirdim. Şöyle nereye gidiyor? <laughs> Bunun bu şekilde çok tatlı bir gözlüğü var. Şöyle. Aslında hepsinin gözlüğü var. Böyle.
Çok tatlı. Şimdi ikinci şeyime geçmek istiyorum. Gotik kedi aldım buradan. Ve bu da arkadaşım Elvin. Onunla beraber açtık kanalı. Şimdi devam ediyorum. Şöyle. Ve son olarak tabii ki tilki kitim. Bunu da kişileştirdim. Konuşamıyorum. Gotik kediyi de gördüğünüz gibi gözlük takmıştım. Hepsine birer tane gözlük taktım. Bu şekilde küçük bir kişileştirme yaptım. Bunlar benim kanal petlerim. Onun da şu Deryato ayıcığı en çok sevdiğim. Zaten kendi kanalında tanıtmıştı. O yüzden ben bir şey söylemek istemiyorum. Bu şekilde diyebilirim. Lütfen almak istediğiniz pet varsa bana yazın. Ama şunu bilin ki <laughs> gotik kedi, bakımlı köpek ve tilki kiti. Bunlara karşılık her şeyi verebilirim. Üçü en sevdiğim petler. Evet, o da Work of Terror ayıcığı istiyor. Binek yapacak. İki tane var onda. Lütfen ona da yardım edin. O da binek yapsın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen bana destek olun. Şu anki hedefim sanırım 50 abone. Evet. Çok hemen hemen böyle 50-100 arası bir şey istiyorum şu anlık. Sizi çok seviyorum. Sık sık video atmaya çalışacağım. Zaten okullar da kapandı, yaz geldi. O yüzden sık sık video atmaya çalışacağım. Sadece kışın biraz okul olduğu için bir de sınavlar falan derken biraz az video gelebilir. Ama yazın sık sık video atmaya çalışacağım. Haftada en az 3 video atmaya çalışacağım. Siz de aklınıza gelen içerikler varsa lütfen yorumlara yazın. Sizi çok seviyorum. Büyümeme yardım edin. Görüşürüz.